Feminizme ne zaman dur denecek? Batılı efendilerin Türkiye'yi kadın üzerinden dönüştürme çabaları, projeleri yeni değildir. İstanbul Sözleşmesi Avrupalı için kendi zihniyetleri üzerinden Müslümanlığa karşı hem de İstanbul'da kazanılmış bir zaferdir. Çok farklı bir konu gibi görünmekle beraber Ayasofya'nın camilikten çıkarılması gibi bir hamledir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'nin feshi, halkımızda büyük sevinç dalgası oluşturmuştur. Aileyi ve insanlığı yok eden, feminist ideolojinin manifestosu olan bu sözleşmeden kurtulduk zannedilmiş ve sözleşmenin artıklarının da temizleneceği beklentisine girilmiştir. Ancak görünen o ki, İstanbul Sözleşmesi şekil olarak fesih edilmiştir. on yıl içinde ise İstanbul Sözleşmesi'nin tüm uygulamaları, yasa ve yönetmeliği, kamu kurum ve kuruluşlarda örgütlenmeleri tamamlanmış, kadroları kurulmuştur. Devletin tüm birimlerinde, başta yargı olmak üzere, en sert ve katı biçimde uygulanmasına devam edildiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Maalesef bu sözleşme, ilk imzacı taraf ülke sıfatıyla hiçbir çekince konulmadan imzalandığı gibi, on yıl içinde sözleşmenin tüm amir hükümleri yerine getirilmiş, uygulamaları hız kesmeksizin devam etmiştir. Sözleşmenin feshi kararı üzerine feminist örgütler göstermelik cılız birkaç eylemde bulunmuşlar, ancak sonrasında kuşku uyandıracak biçimde sessizliğe bürünmüşlerdir. İstanbul Sözleşmesi'nin uzantısı olan altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın ve yargıdaki uygulamaların ailenin korunmasını ve kadına şiddetin önlenmesini sağladığını ve veya sağlayacağını düşünenler ya saplantılı feminist düşünceye sahiptirler veya pek saf ve iyimserdirler. Son on yılda İstanbul Sözleşmesi ve türevlerinin yürürlülük tarihinden sonra kadına yönelik şiddet yüzde beş yüz artış göstermiş, boşanmalar artmış, evlilik kuranlar azalmış, sonuçta çocuklar desteksiz kalmıştır. Feminist politikalardan vazgeçilmelidir. Uygulamalar hayırlı sonuçlar vermedi, vermeyecektir. Gerçek şiddeti engellemeye vakit ve fırsat bırakmayan uygulamalardan vazgeçilmelidir. Aksi halde anne, baba ve çocuk hayallerimizi terk etmek zorunda kalacağız.